ʔal túdi tu hakʷ x̌əɬ ti ʔaciɬtəbyux, ti bʔakʷ tatacəlbyux, tiʔcəlbyux, x̌ibx̌ib, ts'itsqəd, bʔakʷ gwat. Gwal ti ʔiɬ šəqolgwədx xʷiʔ kʷi gwəs šaqs. ʔiɬ tɬʼob twal kʷi skis ʔə ti ʔaciɬtəbyux. ʔəbil tɬ'ukis tɬ'uk'awdx k'idəb. Hoy k̓ʷo̝t'əb ti bʔakʷ i gwat. Gwatəgwad, ʔəšchaʔ kʷi ɬus šaqtəb ʔə ti ʔiɬ šəqolgwədx. A ʔu kʷi gwat gʷəl ʔiɬ kʷiʔkʷ twal kʷi gwəs šaqəts. Pətid gwasəb algwəʔ, pətid gwasəb, hoy šaɬx̌əčəb. Yahaw!
Yaratıcı dünyayı yaratırken işe doğudan başlamış. Yavaş yavaş batıya doğru ilerledikçe yaratmayı sürdürmüş. Şuraya bir dağ, buraya bir deniz, oraya bir çöl, birkaç göl, nehirler, ormanlar, şelaleler, adalar, adamlar, kadınlar, bin bir çeşit hayvan, ot, böcek, aklınıza gelebilecek her canlı, her bir doğa parçası işte böyle yaratılmış. Kuzey Amerika yerlileri işte böyle tak diye başlarlar masallarına. Bizdeki gibi tekerlemeler, ön masallar yoktur anlatılarında. Masalın kendisi ön plandadır ve söz kalabalığına kapılmadan yavaş yavaş, sindire sindire, yalın bir şekilde anlatılır masallar. Ben burada bir sentez yapmaya çalışacağım. Her ne kadar masalıma odaklanmak istesem de içimdeki Türk buna müsaade etmiyor. Onun için bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardan birinde bir masalcı varmış. Gezgin bir masalcı. Bu masalcı, o okul senin, bu mahalle kütüphanesi benim, şu halk merkezi hepimizin, dolaşıp durur çocuklara masallar anlatırmış. Sonra bir gün bu masalcının bir oğlu olmuş ve masallarını ona anlatmaya devam etmiş. Bu masalları anlatırken de evin altını üstüne getirmişler. Çarşaflardan nehirler, sandalyelerden köprüler, minderlerden, yastıklardan tepeler, masalardan mağaralar yapmışlar. Sonra masalcının oğlu büyümüş, okula başlamış. Ama çok acayip bir okulmuş bu. Yüzden fazla değişik ulustan gelen çocuk gidiyormuş bu okula. Masalcının kafasında bir ampul yanmış. Okul sonrası etkinlikleri bağlamında bir masal kulübü başlatmış. Ve her dilden, her ırktan, her renkten çocuk bu kulübe gelmeye başlamışlar. Ve kulübüne gelen çocuklardan bir tek şey sormuş masalcı. Lütfen bana kendi ülkenizi, kendi kültürünüzü yansıtan bir masal getirin. Her hafta başka bir ülkenin, başka bir masalın içine dalmışlar. Masallar anlatıldıktan sonra büyük bir bohçası varmış masalcının. Bu bohçadan çıkardıkları aksesuarlarla, kostümlerle, enstrümanlarla masalları hayata geçirmişler. Bu masallar sayesinde hem çocuklar birbirlerini daha iyi tanımışlar, yakınlaşmışlar, hem de masalcı, bir masalcının başına gelebilecek en muhteşem şey bir masal yağmuruna tutulmuş.
Son on senedir kendine, kendini müziğe verdiğinden masal anlatmak biraz geri plana düşmüş. Son yirmi beş senedir de orada burada gezip başka diller konuşmuş. Anlayacağınız çeyrek asırdır ilk kez bir Türkçe masal anlatacağım. Sürçülisan edersem affola.
Hoy sutab yahaw hekitub ati bak igwat shichqilaf ti'il shakolgwad. Batsutub yahaw bahekitub bashichqil bos al ti'il tsutubs. Bos al ti'il shekitubs. Bos al ti'il shqil ati shakolgwad. Zakwo il klob ashak.
Masalımız bir yaratılış efsanesi. Bu masalı seçmemin birkaç sebebi var. Öncelikle bizi birleştiren şeyler temasına cuk diye uyduğu için. Sonra Snohomish kabilesinden gelen bu masalın Kuzey Amerika yerlilerine has doğasallığı, insanların da hayvanlar kadar doğanın bir parçası olduğunun vurgulanması ve doğa ananın gözünde insan hayvan bütün çocuklarının eşit olması işte tam da böyle olmalı dedirtti bana. Efsanemizin adı Göğü Yükseltmek. Aralarda dinleyeceğiniz ses kaydı efsanemizin Snohomish kabilesinin dili olan ve artık kimsenin konuşmadığı Lushootseedce anlatımı. Size Türkçesini anlatırken efsanenin yaratıldığı orijinal dili Lushootseedce'den bir kelimeyi tutmak istiyorum. Bunun nedenini masalın gelişiminde kendiliğinizden anlayacağınızı umuyorum. Bu dili artık hiç kimse ana dili olarak konuşmuyor. Amerikan hükümeti sistematik bir şekilde bu dili konuşan tüm kabilelere yalnızca İngilizce konuşulacak yaptırımı getirdiği için Lushootseed neredeyse tamamen ortadan kalkmış durumda. Bu dili ve diğer yok olma tehlikesi altındaki dilleri korumaya, öğretmeye, yaymaya çalışan dernekler, organizasyonlar var tabii. Ben de bu dinlediğiniz kayıtları onlardan birinde buldum. Bakın dinleyin.
T'ilib ti ts'its'k'ad t'ilib twal shaq. Afsutab shaqtab ti shakolgwad yaxe tu yayus. Asqo ti bak idu. Ti'il hekw ti'il mitman tu t'ilib. Adak gwal uhoyud.
Dillerin ölmesi, kültürlerin yitip gitmesi, uygarlıkların önce yükselip sonra yeryüzünden silinmesi, aynen bir insan ömrü gibi her şeyin doğuyup, doğup, yaşayıp sonra geldikleri gibi gitmesi kaçınılmaz bir gerçek aslında. Gene de, gene de insanın içi biraz cız ediyor. Yitirdiğimiz sevdiklerimizi andığımızda, terk edilmiş yıkık dökük antik kentleri gezdiğimizde, bizden önce yaşamış, artık soyu tükenmiş soydaşlarımızı, nesli tükenmiş hayvanları ve onların bir daha asla geri gelemeyeceğini düşündüğünüzde sizin de içiniz cız ediyor mu?
Hualef gwa talxəf ɬu ɬəčil twal ti iɬ dəxʷk'ik'k'ikʼ ʔə ti iɬ st'it'ilibs. Tɬ'oba ti iɬ yax̌ʷəlaʔ ʔə tsa kwi ɬu ɬəčil tubidzid.
Yaratıcı dünyayı yaratmaya doğudan başlamış, yavaş yavaş batıya ilerledikçe yaratmayı sürdürmüş. Şuraya bir dağ, buraya bir deniz, oraya bir çöl, birkaç göl, nehirler, ormanlar, şelaleler, adalar, adamlar, kadınlar, bin bir çeşit hayvan, ot, böcek, aklınıza gelebilecek her canlı, her bir doğa parçası böyle yaratılmış. Yaratıcının büyük bir bohçası varmış, biraz benim masal bohçam gibi. Bu bohçanın içi yüzlerce dille doluymuş. Yaratıcı dünyayı yaratmayı bitirmiş, bohçasını açmış ve bu dilleri yeryüzüne serpmiş. İşte onun için birden fazla dil varmış ve onun için farklı kabileden insanların birbirlerini anlamaları zor oluyormuş. Ama iletişim bozukluğundan daha büyük bir derdi varmış insanoğlunun. Yaratıcı böyle harıl harıl onu bunu yaratırken gökyüzünün ne kadar yüksek olması gerektiğine fazla kafa yormamış. O yüzden de gökyüzü çok alçakmış. O kadar alçakmış ki kimileri başlarını vurup duruyorlarmış gökyüzüne.
Yüzlerce kabile varmış ve bu kabilelerin bilgeleri varmış. Bu bilgeler bir toplantı düzenlemişler bir gün. Hepsi başka diller konuştuğu için anlaşmaları biraz zor olmuş ama sonunda anlaşmışlar. E, ortak dertleri belli. Gökyüzü, gökyüzü çok çok alçak, çok alçak. Kafamızı vuruyoruz. Kafamızı vuruyoruz. Siz de vuruyor musunuz? Biz de vuruyoruz. Siz, biz de vuruyoruz. Ya siz? Ya biz, biz, biz pigme olduğumuz için idare ediyoruz ama gökyüzü, gökyüzü çok alçak. Gerçekten çok alçak. Eğer bir şey yapılacaksa yardıma hazırız. Evet, bir şey yapmamız lazım. Ne yapalım? Yeri kazalım. Dizlerimizin üstünde yürüyelim. Yataktan hiç çıkmayalım. Her işi çocuklar yapsın. Şarkı söyleyelim, dans edelim, dua edelim, yükseltelim demiş bilgelerden bir tanesi. Eğer hep birlikte gökyüzünü itersek yükseltebiliriz. Hmm. Oy birliğiyle karar alınmış, gökyüzü yükseltilecek. Ama dile kolay. Bütün insanların ve hayvanların bu karardan haberdar edilmesi. Sonra insan, hayvan, her bir canlının bir araya gelip aynı anda gökyüzünü itmesi. Yani az buz iş değil. Planlar yapılmış, haberciler dört bir yana dağılmışlar, bütün kabilelere bildirilmiş durum. Ve herkes harıl harıl çalışmaya başlamış. Ormana gitmişler, en ulu ağaçlardan izin istemişler. Bu ulu ağaçlardan sırıklar yapmışlar. Bu sırıkları kabilelere pay etmişler ve yeryüzüne yatay olarak eşit aralıklarla yerleştirmişler. Bu hararetli çalışmalar sürerken zaman geçmiş. Güneş defalarca doğmuş ve batmış. Yaşlılar ölmüş, yeni bebekler doğmuş. Ay defalarca doğmuş ve batmış. Ve nihayet bir gün gelmiş ki artık herkes gökyüzünü itmeye hazırmış. Ama bu planın çalışabilmesi için bütün canlıların insan hayvan demeden herkesin gökyüzünü aynı anda itebilmesi için bir söz, bir parola gerekiyormuş.
Bilgelerden biri buna da çözüm bulmuş. Parolamız yahav olsun. Birimiz sinyal versin ve hepimiz yahav, yahav diyerek gökyüzünü itelim, yükseltelim. Aralarından sinyal verecek birini seçmişler. Herkes yerlerini almış. Bütün insanlar ve bütün hayvanlar hazırmış. Bütün insanlar ve bütün hayvanlar. Birkaçı hariç. Herkes bu toplantıları ve hazırlıkları yaparken üç avcı geyik avındaymışlar. Hani bir deyiş vardır, siz geyik mi avlıyordunuz diye. Olması gereken yerden başka yerde olanlara söylenir. Yani böyle bir deyiş yoksa da ben dedim oldu. İşte bizim işgüzar avcılar e, geyiklerin peşindeymişler. <laughs> Sonra bir deyiş daha vardır. Siz balık tutuyordunuz diye. Yani o da laf dinlemeyip illa kendi bildiğini yapanlara söylenir. Bir grup balıkçı da balık tutuyorlarmış. Gökyüzünün itileceğinden haberleri yokmuş. Nihayet sinyal verilmiş. Herkes birden ağaç gövdelerinden yaptıkları sırıkları gökyüzüne dayamışlar ve hep bir ağızdan ya hav, ya hav diyerek gökyüzünü itmeye başlamışlar. Tam o anda geyikler avcılardan kaçmak için sıçramışlar. Avcılar da peşlerinden. Büyük bir de dalga gelmiş, bizim balıkçıları yükseltmiş. Balıklarıyla beraber onlar da gökyüzüne. Hep bir elden tüm insanlar, tüm hayvanlar gökyüzünü ya hav, ya hav diyerek yükseltmişler bugünkü yerine gelene kadar. Avcılarla geyikler, balıkçılarla balıklar ne olmuş? Hani gece karanlıkta gökyüzüne baktığınızda kadifenin, siyah kadifenin üstüne serpiştirilmiş böyle ışıldayan yıldızlar var ya. İşte dikkatli bakarsanız avcılarla geyikleri, balıkçılarla balıkları görebilirsiniz gökyüzünde. İşte bir zamanlar başımızı vurduğumuz gökyüzünün ve yıldızların masalı. Şimdi hepimizin, tüm insanlığın yeniden bir araya gelmesini gerektiren, bütün farklılıklarımızı bir yana bırakıp bir noktada birleşmemizi gerektiren yeni bir acil vakamız var.
Evimiz, gezegenimiz. Yani doğa ananın dilinde tüy bitti ama biz o avcılar ve balıkçılar gibi de aklımız başka yerde. Yok, bizim kabilemiz onun kabilesinden daha büyükmüş. Al sana bir fırtına. Yok, bizim derimizin rengi öbürünün derisinin renginden daha makbulmüş. Al sana bir sel. Yok, bizim tanrımız onun tanrısından daha yüceymiş. Oh, al sana bir orman yangını. Yok, bizim liderimiz onun liderinden daha kuvvetliymiş. Al sana bir hastalık. Hadi bu akşam pangolin yiyelim. Al sana Covid on dokuz. Yani aslında hepimiz bu gezegende misafiriz. Bugün varız, yarın yoğuz. Arkamızdan kötü laf etmesinler. Terbiyeli olalım. Çünkü daha zamanları gelmeden canlar gidiyor ve gezegen bize çok kızıyor. Bazen içinde yaşadığımız gerçekliği taşıyamayacakmış gibi oluyor yüreğim. O zaman masal kulübümdeki çocuklarımı hatırlıyorum. Her biri dünyanın başka bir yerinden kopup gelmiş. Hepsinin ana dili ayrı, derileri renk renk, inançları çeşit çeşit. Çocuk. Hep beraber bir masalın içine daldık, birlik olduk. Hep birlikte göğü yükseltmişiz biz. Birlik olursak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Başka diller konuşsak bile. Hadi o zaman. Yahav! Yahav! Ha bu arada yahav ne demek derseniz, Lushootseed dilinde yahav, haydi ilerle demek. E hadi. Yahav! Yahav! Yahav!
Diɬ dəxʷ 'əs'istə 'ə tiyə st'ilibs 'al tiyə diyə sləx̌il. X̌walab 'ə kʷi st'ilib 'ə ti ts'its'əd, 'ə biɬ cəxʷ 'əslu'd. Gwəlax̌dəxʷ cəxʷ tiyə siyəhob cəxʷa gwəlax̌dəxʷ ti'il̲ haɬ sgʷaʔtəd yahaw.
Sevgili Ersin, Koray ve Evren, çok teşekkürler. Ve pandemisiz günlerde yeniden bir araya gelmek üzere.